Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Yine konuğumuz Cahit abimiz. Dediğim gibi bir günde biz birkaç tane video çekiyoruz. Onları ayrı ayrı atıyoruz. Farklı merak eden arkadaşlar farklı farklı videoları seyretsinler diye. Kırmızı nakışların yanında, bakın kırmızı nakışların yanında kara nakışlı atacağız. Şimdi bu işe yeni başlayan arkadaşlar, ben birkaç defa gördüm. Yani gördüm de duydum da başıma da geldi. Arkadaş şimdi kara nakışlı, yani <laughs> bu işe yeni başlamış. Kara nakışlı almış. Ben adama kara nakışı satıyorum. Bak diyorum bu kara nakışı şöyle 10 numara güzel. Böyle bir kalemini göstersen Cahit abi bak. Bakın arkadaşlar, kara nakışlının kalemi olur böyle, kalem olur. Göğ nakışlar gibi. Yani senin başına gel, bilmiyorum sen biz çok böyle bilmeyenlerle karşılaştığımız için güldük epeyce. Kalemi bunun yanında oluyor ya. Şimdi arkadaş diyor ki abi diyor o kırmızı nakışların kalem kanatlarının ucu diyor bembeyaz. Bunun kanatlarının ucu niye?
O payamlı, bu kalemli.
Ya dedim arkadaş, yani kırmızı nakışlı sarı nakışlının kalemleri ucu beyaz. <laughs> Yani kalemleri olmaz.
Sarı kırmızı da payam olur.
Ha, payam olur. Şöyle mesela kırmızının da sarının da bir aynı böyle kalemli olanı var. Ama biz onlara nakışlı demiyoruz onlara. Doğru mu? Şu Suriye'den gelenler var ya, beyaz kalemliler.
Evet, tabii. Tabii. O ayrı bir.
Başka bir ırk yani, başka bir şey onlar. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz kara nakışlı. Cahit abi ne diyeceksin kara nakışlarda filo kuşların ağır abilerinden?
Abi şimdi kara nakışta kafa, çubukları,
Evet kafayı göstereyim. Kafa arkadaşlar uçum tarzı kuş kafası var bundan. Yani böyle damızlık, festival ayrı falan değil abi.
evet. Yani damızlık değil. Damızlık değil.
Ama kötü de değil.
Evet.
Ekstra da değil.
Kalemler şu şekil ama daha kalın, daha beyaz.
Evet. İlk gibi olacak böyle, bembeyaz olacak.
Yani tabii damızlığa atılacak kuşlar böyle değil.
Evet.
Bu uçum kuşu olduğu için yani kalem problem değil bunda. Ama daha da güzel olabilir. Geniş kalem olur. Bembeyaz olur, kar gibi olur kalemler. Renk çok zümrüt siyah olur. Çok güzel siyah olur renkleri. Boyları, postları, bacakları.
Gözleri, burunları, gagaları.
Abi gözler bunda kırmızıdır. Burun siyahtır. Bunda beyaz olmaz. Siyahtır burun.
Evet arkadaşlar gösteriyoruz. Kafa tertibatı dediğimiz gibi.
Kafa tertibatı mesela uçum kuşu olduğu için bunda normal bir kafa var. Ama kara nakışlı daha güzel kafa olabilir bunda. Yani damızlığa atılacak kuşlar tabii daha iri olur.
Onlar da böyle iri olacak böyle.
Daha geniş olur kafa. Burun daha kalın olur, etli şey olur, kalın olur burun.
Evet.
Siyah olur.
İstersen kafese bırak, kafese de çekeyim.
Kanatta kuyrukta payam olmaz.
Olmaması gerek. Yani kırmızıyla sarılarla karıştırmayın arkadaşlar.
Sadece simsiyah olur.
Yeni başlayanlar için söylüyorum. Yani birileri size ne sen ne anlatıyor bilmiyorum da bakın. Evet arkadaşlar bakın. Kırmızılarla karayı yan yana attık ki karalarda böyle nakış olur. Yani kalem olur.
Tabii kanat kuyruk siyah olur.
Evet. Kırmızıların kanatlarının ucu beyaz olur. Ben ilk defa yani ikisini yan yana atıyorum bunu göstermek amacıyla.
Evet.
Çok başımıza geldi böyle. Adam diyor ki ya bunun diyor.
Abi işte diyorum ya, kırmızı da sarı da payam olur.
Evet.
Payamlıdır. Yani kanat uçlarında beyazları olur. Bunların da kalemleri olur abi. Siyahlar, gövlerin kalemi olur.
Evet.
Ve kanatlar beyaz olursa, bademli olursa yani o kadar iyi olmaz.
Özürdür yani o hayvanlar için.
Tabii özür.
Yani bunlar için ne için? Kara nakışlar için, göğ nakışlar için, kanatta kuyrukta badem olması yani olmazsa olmaması gerek yani.
Tabii. Badem olmayacak abi. Evet, evet.
Özür. Kırmızılar ve sarılarda da böyle ilik gibi bembeyaz olacak.
Tabii.
Renkler böyle renk geçişleri kırmızıdan beyaza net geçecek. Nakış ne demek böyle nakış gibi işlenmiş olacak yani o anlam öyle söyleyelim bize.
Evet, evet.
Yani bembeyaz olacak. Bunlar da yine kara nakışlar da bizim filo kuşlarının olmazsa olmazlarından, ağır abilerinden. Evet arkadaşlar gösteriyoruz bakın böyle. Bunlar kara nakışlı. Dediğimiz gibi kötü bir kuş değil ama böyle festival ayarı damızlık bir kuş değil. Uçum tarzı bir kuş.
Evet.
Kötü de değil. Ekstra da değil. Bunların yine üretimlerinde Cahit abi gene neye dikkat etmeye gerekiyor? Yani ilaç olarak, vitamin olarak ne kullanıyorsun bunlarda?
Abi işte haftada bir gün vitamin vereceksin. Yemine günde mesela çitli kuşa sabah verdiysen akşam verip kaldıracaksın. Yemini ortada bırakmayacaksın.
Zaten en büyük eksiklerden biri adam önüne çuvalla yemi döküyor.
Yok.
Yemi de şu...
Ha. İyi değil o. Yani sabah yemledin hayvanı bıraktın. Akşam geldin. Bir şey daha verirsin. Az bir şey daha yem verirsin. Yemi kaldırırsın abi, ortada yem olmaz. Yemi kaldıracaksın.
Yani sabah akşam iki defa çitli kuşla yemlenir. Yani
Yavrusu olan kuşlarda iki sefer verirsin ama normal kuşta bir seferde versen yeter yani.
evet. Arkadaşlar bunların çoğu sebep, ben bildiğim iki sebebi söyleyeyim. Sen de varsa bildiğin başka sebebini de söyleyeceğiz abi. Beyler bunun sebebi yani günde çiğ yavrulu kuşun iki defa beslenmesinin sebebi bir, kuşun önüne çok yem dökerseniz bu hayvanlar bu yemin üzerine pisliyor. Yemin üzerine pislediği zaman pislenmiş yemi de gidip yiyorlar. Hastalanıyorlar. İkincisi yavru kuşlar yani yavrulu kuşlar yem yedikten sonra bunu yani yem yeme iştahları kalmıyor. Yani sürekli önlerine yem olunca yavru acıkmıyor.
Abi
Acıkmayınca yem istemiyor. Yem istemeyince zayıf düşüyor ve ölüm sebeplerinden bir tanesi yani bu.
çitli kuş devamlı eline bakacak, yeme bakacak abi.
Böyle yemi yiyip karnı doyurdu. Yem orada ortada. Kendi gitti orada olmaz.
Geliyor iki tane tırtıklıyor.
Heh.
Hayvan karnı doyuyor. Yavruyu da beslemiyor. Ne oluyor? Hayvan gidiyor.
Elini böyle yaptığın zaman kuş gelecek abi hemen.
Beyler yani çok yem vermekle yani kuşlar iyi beslenmez.
Çok yem iyi değil. İyi değil.
Yani ben de öyle yapıyorum. Yani günde iki kere sabah akşam iki kere yemliyorum. Su önlerinden eksik etmeyin.
Sabah akşam yeter abi.
Su sürekli olacak.
Su öyle devamlı olsun. Haftada bir gün vitamin. İlle. Her hafta bir gün vitamin vereceksin.
Ben antibiyotik de kullanıyorum. Yani haftada 3 günü ben antibiyotik veriyorum yani.
Şimdi antibiyotik çok iyi değil.
Akşamdan akşama, akşamdan akşama bir defa sularına veriyorum. Yani ola ki kuşu kümesin içine şey girmiştir, serçe girmiştir, kumru girmiştir. Yani hastalık kapmıştır. Bizim dışımızda ya da yeni kuş koymuşuzdur. İmkan dahilinde yeni kuşunuzu hemen direkt ana kümesinize koymayın.
Evet.
Bir tane böyle karantina bölgeniz olsun. Yani bendeki sistem o. Ben karantina bölgesi yeni aldığım kuşlar evdekiler için söylüyorum. Bu ticari amaçla yaptıklarımızda yapamıyoruz ama karantina bölgeniz olsun. Kuşu imkan dahilinde bir hafta 10 gün neyse orada bakın. Ondan sonra ana kümesinizi alın.
Tabii. Evet.
Yoksa en büyük tehlike bu. Doğru mu Cahit abi?
Doğru.
Yani bunlar öyle ufak şeyler ama en büyük sıkıntı bu.
Tabii tabii tabii. Yemesine içmesine dikkat edeceksin abi. Hastalığı gördüğün an anında tedbirini alacaksın.
Evet. Erken teşhis, erken müdahale.
Erken teşhis her zaman kuşu kurtarır. Unutursun, yapmazsın, bakmazsın, kuş ölüme gider.
Evet arkadaşlar, bizim söyleyeceklerimiz bu kadar. Cahit abi başka bir şey var mı söyleyeceğin, ekleyeceğin?
Yok.
Evet beyler, herkese teşekkür ederiz. Bugünlük de bu kadar diyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyoruz. Başka videoda buluşmak üzere. Abone konusunda ısrarla söylüyoruz. Bize destek olun. Beğenilerde destek olun ki bu videoların devamı gelsin. Allah'a emanet olun.